Heroooooo, selam ve merhabalar. Ben Doğa. Bugün iki far paletini karşılaştıracağız. Benim en sevdiğim far paletlerimden birisi olan Huda Beauty'nin Nude Rich paletiyle Revolution'ın Ultimate Nudes Dark paletini karşılaştıracağız. Ben hangi far paletlerini kapıştıralım diye bir anket yapmıştım kanalımda ve çok büyük çoğunluk bu ikisinin kapışmasını istedi ve bugün kapıştırıyoruz. Ha! Hatta fark ettiğiniz üzere ben kapıştırdım bile. <laughs> Evet, her zamanki gibi tabii ki tahminleri alacağım. Ben bir gözüme bu far paletiyle, burası çok zor. Bir gözüme bu far paletiyle makyaj yaptım. Bir gözüme de bununla yaptım. Hangisi hangisi tahmin edebilir misiniz acaba? Eğer tahmin etmek isterseniz burada videoyu durdurabilirsiniz ya da daha fazla ilerlemeden hemen aşağıya yorum olarak yazın. Bakalım bilecek misiniz? Tabii ki swatchlama vesaire onları da karşılaştıracağız. Ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videoları anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Buraya yazarım. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Öncelikle bir paketlemelerine bakalım isterseniz. Huda Beauty'nin Nude Rich paleti gerçekten inanılmaz güzel bir paketlemesi var. Burası böyle deri gibi. Böyle yazılar, şeyler falan akıyor yani. İçinde aynası da var. İçerisi de böyle gözüküyor. Revolution'ın plastik bir kabı var. Çok kötü değil ama biraz dandik yani. Böyle renkler. Aynası yok. Böyle bir paketleme. Fiyatlarına, yani fiyatlarına en son ne zaman baktığımı hatırlamıyorum da bu sekiz yüz küsür falansa bu mesela indirimde yüz küsüre geliyor. Neredeyse sekiz katı. Öyle bir şey yapabiliriz. Zaten fiyatlar sürekli değişiyor. Sephora'ya gene indirim. E, indirim mi? Keşke. <laughs> Sevgililer Günü indirimi var gerçi şu anda. Sephora'ya gene e, zam geldi. Öyle yani. Neyse, bunlara bakabilirsiniz. Gramajı ile ilgili bilgi verebilirim isterseniz size. Huda Beauty'nin far paletinin her bir rengi bir nokta bir gram, yani dokuz nokta dokuz gram toplamı. Revolution'ınki de Revolution'da her bir renk sıfır nokta dokuz gram. Yani bunun gramajı birazcık daha az. Şimdi ben diyorum ki biz bunları beraber swatchlayalım. Çünkü zaten burada önemli olan renk hikayesi tamamen aynı olduğu için biz tabii ki yapılarını karşılaştıracağız. Şöyle Huda Beauty'yi şöyle kenardan kenardan swatchlamak istiyorum. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Ya gerçekten farlar yumuşacıklar, inanılmaz güzel görünüyorlar. Şu ışıltılardaki geçişlere vesaire bakar mısınız? Ya bu far paleti acayip güzel bir far paleti ya. Çok güzel bir palet. Gerçekten öyle. Revolution'ın farlarını böyle alırken parmağımla Huda Beauty'ninki kadar yumuşak gelmiyorlar. Ama kötü değil. Evet, bu renk özellikle bayağı farklı, bu ikinci renk.
Işıltılar yalnız yumuşacık swatchlanıyorlar burada da. Matlar o kadar yumuşak gelmiyor ama ışıltılar gerçekten çok yumuşak swatchlanıyorlar. Ya bu arada zaten swatch özürlüydüm. Bir de bu, bu tarafı hiç swatchlayamıyorum. Hop. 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 Evet, bu da gayet güzel. Gayet güzel swatchlandı. Hı. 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 Şöyle yapayım mı? Ama bu sefer de yan yana olmuyor. Tersten swatchlamam lazımdı. Neyse. İkisini birden şöyle gösterebileceğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi mesela şu baştan üç tanesine bakalım. Bakın bu baştan üç tanesi şurası. Bu ortadaki renk çok farklı gözüküyor. Onun dışında tamamen aynılar. Tamam ya, işte aynılar yani. Alttaki renkler Revolution'da birazcık daha pigmentsiz swatchlandılar. Burası daha canlı gözüküyor. Özellikle şu ortadaki kırmızı. Onun dışında bu ışıltılılar gördüğünüz gibi yani doku olarak, geçiş olarak birazcık farklılar. Ama gözümün üzerinde daha benzer gözüküyorlar. Ben buna çok şaşırmıştım. Şimdi şuradan bir bakar mısınız? Şu renge. Bu dördüncü renk. Görüyorsunuz dördüncü rengi. Şimdi buradan gelin dördüncü renge bakalım. Ve bu benim, ben bugün bu farı kullanıyorum. Gözü, göz kapağımda tamamen aynı gözüküyor. Bence değişik bir olay. Zaten şöyle baktığınız zaman palette de çok farklı gözüküyor renkler. Burada çok daha koyu gözüküyor. Ama bugün göz içlerimde var. Gördüğünüz gibi aynı gözüküyorlar. Işıltılı, şimdi matların yapısıyla ilgili çok fazla böyle bir farklılık sezinlemedim. Yani kullandığım zaman da öyleydi ama ışıltılı farların yapıları kesinlikle farklı. Burada swatchlarından anlaşılmıyor çok fazla ama makyajı yaptığım zaman göreceksiniz. Hatta o zaman da göremeyeceksiniz ama spoiler vermek <laughs> istemiyorum. Neyse böyle yani. Böyle şey diye düşündüm. Aslında ben o anketi yaptığımda açıkçası ben de bunların çıkmasını istiyordum. Çünkü hem Sevgililer Günü yaklaşıyor ya, hani birazcık da böyle o havada bir e, renk hikayesi var bu far paletlerinin diye düşünerek güzel olur diye düşünmüştüm. O zaman hemen makyaja geçelim ve tabii ki daha sonra ayrıntılı bir şekilde far paletlerini karşılaştıracağım, bahsedeceğim, bakalım güzel bir muadil mi değil mi? Hadi bakalım.
Evet, eğer şimdiye kadar tahmin edemediyseniz şu anda söylüyorum. Sol gözüme Huda Beauty, sağ gözüme de Revolution'u uygulayacağım.
Öncelikle bu gül kurusu rengini katlama bölgeme sürmekle başlıyorum. Gerçekten benim çok çok sevdiğim bir renk. İnanılmaz pigmentli. Revolution'da da onun karşılığı olan rengi alıyorum ve gene aynı fırçayla katlama bölgemin tamamına uyguluyorum. Revolution'daki birazcık daha canlı gözüküyor. Huda Beauty'ninki daha küllü bir pembeydi. Daha sonra bu köşedeki açık rengi alıyorum ve katlama bölgeme sürdüğüm rengi gözümle birazcık daha bütünleşsin diye kenarlarını güzelce dağıtıyorum. Böyle yaptığım zaman gerçekten çok daha yumuşak ve çok daha bütün gözüküyor makyaj bence. Revolution'da da aynı rengi alıyorum ve gene aynı şekilde katlama bölgeme sürdüğüm rengin dış köşelerine uyguluyorum. Daha sonra bu yukarıdaki açık renkli ışıltılı farı alıyorum ve kaş altlarıma kullanıyorum. Revolution'da da o renge denk gelen rengi alıyorum. Bu çok daha farklı bir renk ve bence daha iyi oldu kaş altına. Daha sonra kenardaki pembeyi alıyorum ve göz içlerime uygulamakla başlıyorum. Gözümün iç kısmının üçte biri kadarına uyguladığımı söyleyebilirim. Gene Revolution'da aynı rengi alıyorum. Gene aynı şekilde bu sefer diğer göz kapağıma uyguluyorum. Bu işte swatch'ı çok farklı gözüken, panda çok farklı gözüken ama sürdüğüm zaman çok benzer gözüken renkler. Aynı zamanda burada birazcık olsun ışıltılı farların dokularının birbirinden farklı olduğunu görebilirsiniz diye düşünüyorum. Her ne kadar kamerada çok net gözükmese de. Daha sonra buradaki koyu ışıltılı rengi alıyorum ve göz kapağımın orta kısımlarına uyguluyorum. Revolution'da da gene aynı rengi alıyorum ve öbür göz kapağıma gene orta kısımlara uyguluyorum. Gene burada da birazcık dokuları farklı gözüküyor ama dediğim gibi kameradan çok net gözükmüyor. Aslında Revolution çok daha folyomsu gözüküyor. Daha sonra buradaki koyu rengi alıyorum ve gözümün dış kısımlarına gölgelendirme yapmak için kullanıyorum. Revolution'da da gene aynı rengi alıyorum. Çok çok azı benim istediğim gölgelendirmeyi yapmaya yetiyor her iki palette de. Sonra buradaki açık renkli ışıltılı farı alıyorum ve göz içlerimi aydınlatmak için kullanıyorum. Aslında Huda Beauty'nin bu farı bu iş için çok uygun bir far değil ama elimizde bu var. Revolution'dan da gene aynı rengi alıyorum. Onu da göz içlerime uyguluyorum. Bu kesinlikle çok daha aydınlık bir görüntü veriyor. Yapı olarak bu işe çok daha uygun bir far gördüğünüz gibi. Birbirlerinden birazcık farklılar ama çok fazla da değil. Daha sonra göz altlarıma geçiyorum. Buradaki bu köşedeki kırmızımsı ışıltılı farı alıyorum ve göz altımın tamamına uyguluyorum. Aslında tamamen aynı adımları takip edecektim ama dedim ki bu rengi de görelim. Revolution'da da gene denk gelen rengi alıyorum. Daha sonra bu alttaki mürdümümsü rengi alıyorum ve göz altlarımın dış kısımlarına uyguluyorum. Revolution'da da aynı şeyi yapıyorum. Birazcık altları dağıtıyorum ve makyajı toparlayıp geliyorum.
Ve makyajımı bitirdim. Gördüğünüz gibi baya baya aynı gözüküyorlar. Ha, makyajı neyle tamamladım? Hemen bir onları da söyleyeyim de çünkü soruyorsunuz. <laughs> Ee, göz içlerime L'Oreal'in Loliner Signature serisinden sıfır üç Rouge Noir Angora isimli bu böyle bordomsu göz kalemini kullandım. Ama elinizde eğer bordo göz kalemi yoksa kahverengi de gayet bu makyajda olur. Maskara olarak da Lovely'nin Eye Catching maskarasını kullandım. Gerçekten çok güzel, yani fiyatına göre çok iyi performans gösteren bir maskara ama dökülme yapıyor. Olsun. Dudaklarımda da onu da söyleyeyim. Pastel'in yirmi numarası üzerine bu Golden Rose'un Prestige serisinden sıfır bir üç D Lip Gloss'u var. Lip. <laughs> Bunlar galiba BİM'de satılıyordu. Neyse. Şimdi gelelim biz far paletlerimize. Açıkçası gerçekten şöyle bir bakıyorum, yani tamamen aynı gözüküyorlar. Şu göz içlerime sürdüğüm renk ki o da bence bu far paletindeki mesela göz içine ve kaş altına sürmek için çok daha uygun bir renk. Zaten bence bu far paletinde göz altları, böyle göz içine ve kaş altına sürmek için bir renk yok. Ama yani ton olarak değil. Yoksa bunun tonu tamam güzel ama yapı olarak öyle. Bu duochrome bir far olduğu için çok iyi güzel bir aydınlık vermiyor göz içinde ki ben de normalde göz içinde kullanmam. Ama hani bugün karşılaştırma yapmak için sürdüm. Normalde aydınlatıcımı kullanıyorum ben bu far paletini kullandığım zaman. Çünkü olmuyor yani bu farların yapısı, bu ışıltıların yapısı dolayısıyla pek böyle göz içine kullanmaya uygun olmuyor. Ama buradaki öyle değil. Bu kesinlikle, bilmiyorum özellikle mi yaptılar, hani bunu düşünerek mi, ama olmuş yani. Siz seyrederken ya da şu anda tamamen aynı şey, aynısını görüyorsunuz yani tamamen aynı gözüküyor. Evet, gerçekten de öyle. Yani gerçekten a-, tamamen aynı gözüküyor. Aynı zamanda pigmentasyon, karıştırma, renklerin birbirleriyle anlaşması kesinlikle çok çok iyi bir mo-, yani Huda Beauty kadar iyi performans gösteriyor bu far paleti de o açıdan ama yani hakikaten kamera yakalayamamış bunu. Üzgünüm ama yakalayamamış yani. Işıltılı farlar sanki böyle aynı yapıdalarmış gibi gözüküyorlar ama aslında öyle değiller. Birazcık makyajı yaparken belki görmüşsünüzdür. Bu Revolution'ın böyle bir folyomsu gibi birazcık böyle birikme yapması, böyle sanki orayı sıkıştırmış, e, gibi gözüküyor. Bu Huda Beauty'ninki çok daha böyle rahat, böyle daha yayvan görünen, çok daha böyle bütünleşen, daha, e, böyle tane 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 ışıltıların parladığı, geçişi çok net olarak görebildiğiniz bir yapıya sahip. Revolution öyle değil. Yani şurada işte göz görünmüyor yani. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, hani bu ışığın altında bu kamerayla bu ikisi arasındaki fark gözükmüyor. O yüzden Gördüğünüze değil, söylediklerime inanacaksınız. <laughs> Yani şöyle ki kesinlikle performansının çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ve yani baştan söyleyeyim, bunlar olmuş sekiz yüz elli lira mı dokuz yüz lira mı ne yani, hiç gerek yok bunu almaya. Kesinlikle eğer bu renk hikayesini çok beğendiyseniz gidip bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Kesinlikle öneririm. Gayet iyi performans gösteriyor. Onda hiçbir sorun yok. Ama ışıltılı farlarının yapısı bununla aynı değil ve benim bu far paletinde sevdiğim şey zaten o. Çünkü gerçekten matlar ikisi de tamamen aynı yani. Performansı tamamen aynı. İkisi de gayet pigmentliler, çok güzel karıştırılıyorlar. Matlar çok çok iyi çalışıyor bu far paletinde. Çok iyi çalışıyor. Ama ışıltılı farların yapısı bununla bir değil. Gerçekten hani gösteremediğim için üzgünüm. Ama öyle. Yani buradaki ışıltılı farların yapısı Huda Beauty'nin diğer far paletlerindekilerden de birazcık daha farklı. En azından benim elimde olanlardan. Bunlar birazcık daha böyle, yani nasıl anlatayım, böyle daha taneli gibiler. Daha böyle, böyle koyduğunuz anda ışıldamaya başlayan, gerçekten çok çok güzel görünen, böyle ne gibi gözüküyor biliyor musunuz? Ee, hani böyle kar yağar, güneş çıkar da o güneş ışığı böyle kara yansır ya, o görüntü bildiniz mi? Hani böyle kımıl kımıl bir ışıltı. Bu ışıltılı farlar tam olarak öyle gözüküyorlar. Buradaki ışıltılı farlar kötü değiller. Revolution'ın ışıltılı farlarının performansını biliyorsanız eğer bunlar da öyleler. Ama işte onun gibi değiller, yani bunun gibi değiller. Bu far paleti gayet güzel. Benim her zaman şimdiye kadar videolarımı seyrettiyseniz eğer bu far paletini beğenmediğimi söylüyorum. Genellikle daha düşük puan falan veriyorum far paletine. Sebebi bu. Yani şanssızlığı bu. Benim çok sevdiğim bir paletin muadili olması. Yoksa kesinlikle kullanılmayacak bir palet değil, makyaj yapılmayacak bir palet değil. Gayet iyi performans gösteriyor. Ama yani şimdi bunun kadar beni etkilemedi. Hani şöyle düşünüyorum. Mesela Revolution'ın bu teneke kutularında hani şöyle şu Forever Flawless serisi var ya. Onda pembe tonlu far paletleri var. Hani onları almak bunu almaktan daha mantıklı olabilir gibi geliyor bana. Hani ille de bu renk hikayesi diyorsanız tabii ki, ama hani bunların içerisinde olduğu başka paletler de bulunabilir. Hatta o teneke kutudakilerin performansı daha bile iyi olabilir. Çünkü bunun muadili benim almamın sebebi bu far paletini gerçekten buradaki ışıltılı farların yapısıyla karşılaştırmakta. Yapıları birbirlerine benzemiyor. Aynı zamanda e, tam kalıcılar evet, ama bu ışıltılı farlar bir süre sonra birazcık ayrılmaya başlıyorlar. Mesela Huda Beauty'de hiçbir zaman böyle bir problem yaşamadım bu far paletinde. Yani şu anda mesela şöyle bir bakıyorum ya, bu yaptığım makyaj çok daha bütün gözüküyor. Çok daha birbiriyle iyi anlaşmış gözüküyor. Bu birazcık daha böyle far far gözüküyor. Yani nasıl anlatırım bilemiyorum. Gerçekten Çünkü biliyorum yani orada şu anda sizde aynı gözüküyor hani. Yani tam şu içindeki işte ortasına sürdüğüm renk farklı olduğu için tam anlaşılıyor yani, tam bu farklı bu farklı, evet. Ama gerçekten yapı olarak şöyle konuşacağım ya, böyle duracağım. Belki dikkatli bakarsanız görebileceksiniz <laughs> ne demek istediğimi. Neyse ya, umarım birazcık açıklayabilmişimdir. Ne demek istediğimi biraz olsun anlatabilmişimdir. Kesinlikle kötü bir far paleti değil. yüzde yüz öneriyorum. Hatta mesela bunun en açık renkli olanını ben aslında Huda Beauty'ninkini çok beğenmiştim ama şu anda çok yüksek fiyatlı olduğu için buna bakabilirim diye düşünüyordum. Ama yok yani, çünkü benim aradığım o ışıltılı far formülasyonu yok bu far paletinde. Tamamen ondan. Yoksa kötü bir palet değil. Mesela şuradaki renk bence çok güzel. Göz altlarıma kullandığım renk var ya, inanılmaz güzel. Yani performans da çok güzel, renk de çok güzel. Ya bu far paleti genel olarak çok güzel. Zaten Huda Beauty'nin en vizyonlu, en güzel yapılmış far paletlerinden bir tanesini ben her zaman bu olduğunu düşünüyorum. Renk hikayesi olarak da. <laughs> Dolayısıyla bu da bu iyi olduğu için bu da Almanya yenilince biz de yeni. Hani öyle bir şey oldu yani. Bu da çok vizyonlu olmuş oldu. İşte böyle. Yani umarım birazcık anlatabilmişimdir derdimi. <laughs> Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Sizin, sizin için de belki hani almayı düşünüyorsunuzdur. Bir fikir sahibi olmuş olursunuz diye düşünüyorum. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.